iki bin üç yılında kurulan HELİS Draje Gıda Sanayi firması, yurt içi ve yurt dışında eğitim almış, alanında uzman kadrosuyla iki bin metrekare kapalı alanda hizmet vermeye başlamıştır. Teknolojiyi ve yenilikleri yerinde takip eden firmamız, ülkemizde ve dünyada tüketiciyi en çok çeşit ve farklı lezzetlerle buluşturmaktadır. Gana ve Ivory Coast'tan elde edilen çikolatalar kakao oranı yüksek olarak hazırlanıyor. Kaliteli alınan ham maddelerinin tüm kontrolleri yapıldıktan sonra üretim aşamasına geçmektedir. Üretim aşamalarında titizlikle hazırlanan çikolatalar kaplama bölümünde özenle kaplanıp parlatma işlemi tamamlandıktan sonra müşteriye sunuluyor. İkinci aşaması ise gıdaya uygun renkli şekerlerle kaplanan çikolatalar renklendirme aşaması bittikten sonra parlatma işlemi tamamlanıyor ve renkli draje haline getirilerek tüketicinin hizmetine sunuluyor. Türkiye'de üretimini yapan sayılı firmalar arasında yer alan HELİS Draje, gıdaya uygun gümüş ve altın çikolata üreterek müşterinin isteği ve talebine göre drajeler hazırlamaktadır. Firmamız, Ar-Ge çalışmalarına da önem vermekte olup asıl amacının ise draje üzerinde uzmanlaşmak istemesidir. HELİS Draje ülke genelinde yapılan gıda fuarlarına katılarak draje sanatı sloganıyla tüm dünyaya ismini duyurmayı hedeflemiş, büyüme yolunda ilerleme göstermektedir.